Esnasında, hatta sonrasında ve öncesinde sağlıklı beslenmeyi de öğrenmemiz gerekiyor, değil mi?
Tabii ki. Yani bunu biz sık olarak örnek veririz. Ee, ben diyet yapamıyorum, ameliyattan sonra diyet yapacağım nasıl olacak diyenlere mide hacmi küçüldüğü için o karnınız içerisinde sizin bir bekçi, bir polis gibi o uyamadığınız diyetlere uymanızı sağlıyor. Şu bir gerçek ki iki buçuk litrelik mide hacmi olan birine kibrit kutusu kadar peynir, iki tane zeytin hiçbir zaman doyurmayacaktır.
Mümkün değil.
Diyetlerin, çok sıkı diyetlerin uzun dönemde işe yaramamalarının sebeplerinden bir tanesi bu. Diyet işe yaramıyor demiyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Herkes diyet yapmayı öğrenmeli. Ama Mehmet Öz'ün güzel bir örneği var. Kendisi diyor ki en iyi diyet hayatımız boyunca yapabileceğimiz diyettir. Bunu sağlıklı bir yaşam haline getirmek lazım. Hacim küçüldüğü için buna uyum, yani sağlıklı beslenmeye uyum kolaylaşmakta. Bu da bir avantaj haline dönüyor. Ayrıyeten bir diğer avantaj da ameliyat sonrası hastalarımızın sıkça ifade ettiği gibi damak tadlarının tatlılardan tuzluya kayması. Şekerli, şerbetli tatlı tüketme ihtiyacı azalıyor. Bazılarında tamamen ortadan kalkıyor. Böylelikle kilo verme süreci de hızlanıyor. Sağlıklı beslenme durumu da artıyor.
Evet. Peki herkes bu ameliyatı olabilir mi?
Kriterleri karşılıyorsa, diyet yapmış, altı ay uzman kontrolünden geçmiş ve başarılı olamadıysa ve sağlık problemlerinin gelmeye başladığını düşünüyorsa bu sağlık problemleri ortaya çıkmadan bunun daha erken önünü almak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar erken zayıflanırsa, ameliyatı kastetmiyorum, diyet ve egzersiz de olur, gerekirse ameliyat da olur, sonuçlar o kadar iyi olmaktadır.
Evet. Herhangi bir yaş kısıtlaması yok değil mi bu tür operasyonlarda?
altmış beş ve üzerini her cerrahide risk faktörü olarak görürüz ama kesin e, kontraindikasyon, ameliyat engeli değildir. Yani göreceli kontraindikasyonlardır. Burada da şöyle bir e, mantık üzerinden gidiliyor. Bu ameliyat insanların hayatına on senelik kaliteli bir yaşam katmakta. Bu on seneyi ne kadar erken kullanırlarsa yaş olarak o kadar etkili olmakta. O yüzden mümkün olduğu kadar altmışlı yaşlara bırakmadan ameliyatlar olmalarını tavsiye ederim ben.
Evet. Ameliyat öncesi ve sonrası yapılması gerekenler ve yapılmaması gerekenleri de çok kısaca bir toparlayalım mı hocam?
Tabii ki ameliyat öncesi kişilerin genellikle karaciğerleri çok büyük olduğu için yağlanmadan mütevellit mümkün olduğu kadar ameliyat öncesi sıvı bir diyetle karaciğeri küçültmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde hem sıvı diyete alışma döneminden geçiyorlar, hem kendilerinin ameliyat sonrası anesteziden uyanma dönemleri ve ameliyatları daha sıkıntısız geçmekte. Ameliyat sonrasında kişilerin beslenmesi hemen ameliyat sonrasında katı gıdalar alamayacağından sıvılar, yumuşak gıdalar, püreler ve normal gıdalar olarak gitmekte. Bu süreç bir aylık bir sürece dönmekte. Ama şunu söyleyeyim, üçüncü haftadan sonra insanlar normal yediği gıdaları diyetisyenimizin önerisiyle yemeye başlayabilmekteler. Ama ilk hafta mümkün olduğu kadar berrak sıvılar öneriyoruz. Bu sıvılarda bardağa koyduğunuz zaman arkası görünecek şeffaflıkta olacak. İkinci hafta kıvamlar artıyor. Üçüncü hafta püre ve balıklar gelmeye başlıyor. Dördüncü hafta normal çiğnenebilir gıdalarınız geliyor. Ama hacimler azaldığı için, çok daha erken doyacakları için şöyle bir örnek vereyim. O mide üçüncü haftada iki iki buçuk tane Tekirdağ köfteyle dolmakta.
Evet, gerçekten de çok başarılı operasyonlar. Peki operasyon sonrasında gündelik, yani sosyal hayata ne zaman dönülebilir?
Ameliyat sonrası bir istirahat dönemi önerilir. Kapalı ameliyatlar olduğu için bu süreler çok kısa. Bizim e, işbaşı yapmaya e, engel olan durumumuz anestezinin vücuttan atılmaması aslında. İlk beş gün kesinlikle dikkat gerektiren işlerde bulunmamasını öneriyoruz. Ama ilk haftadan sonra ofis gibi masa başı işlerine dönmek mümkün olmakta. Fiziksel güç gerektiren işlerde mümkün olduğu kadar üç hafta kadar dinlenme, istirahat etmeyi öneriyoruz. Ama dediğim gibi ofis işlerinde bir haftadan sonrası uygundur.